Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Suriye'yi Rusya ve Esad ile kan gölüne çeviren ve milyonlarca insanın yurdundan göç etmesine sebep olan İran destekli milisler, Libya'da Hafter saflarına katılmaları için bölgede asker toplamaya başladı. Suriye'ye yakın isimlerin aktardığı ve MEPA News'in haberine göre ülkenin El Bukemal noktasında İran devrim muhafızları Hafter saflarına göndermek amacıyla bazı Suriyelileri eğitmeye başladı. Eğitimlerin üç ay devam edeceği belirtilirken yüz elli askerin kampa alındığı öğrenildi. İran, Suriye'nin doğusunda ve başkent Şam'da faaliyetler yürütüyor. Libya'daki ortamda tarafsız gibi görünen İran, arka planda tıpkı katil Esed'e verdiği gibi darbeci Hafter'e destek veriyor.